Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Bugün size mum yapmayı e, anlatmak istiyorum. E, mum nasıl yapılır? Bakın bu parafin. Bu parafini hobi marketim gibi yerlerden temin edebilirsiniz. Bu parafini bu şekilde menmari usulü, yani buharda erittikten sonra, yani bunu buharda erittikten sonra sıvı haline geliyor. Bakın şöyle göstereyim size hemen. Şurada boş kavanozum var. Böyle e, işte hmm, zeytin kavanozu olur, salça kavanozu olur, reçel kavanozu olur. Bu şekilde bunları ben değerlendiriyorum. Hediye etmek amaçlı da kullanabilirim aynı zamanda. Şu an bir torbaya yakın kavanozum var bu şekilde. Etiketlerini çıkartmak istediğinizde e, nasıl çıkartabilirsiniz? Sıcak su yapın. Kavanozlarınızı sıcak suyun içerisine atın. E, daha sonra onlar e, böyle bulaşık süngeriyle, telle e, çok basit bir şekilde, çok rahat bir şekilde çıkarabileceğiniz bir hale geliyor. Bakın şu e, meyve esansı. Ben kavunlusundan aldım. Bu da mum ipi. Şöyle göstereyim. Zaten hobi marketine sorduğunuzda onlar size yardımcı oluyorlar. Malzemelerinizi e, size hemen e, hazırlıyorlar. Bu e, parafini içerisine dök, dökerken şöyle mum ipini içine ortasına batırıyorsunuz. Tabi meyve esansını, yani şu ben kavanosundan aldım. O sıvının içerisine karıştırın. Mumunuz esanslı olur bu şekilde. Yani bir damla iki damla damlatmanız hani yeterli olacaktır. Bol bol dökmenize gerek yok. E, karpuzlusunu bulabilirsiniz. Çiçek esanslarını bulabilirsiniz. Bu şekilde. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum size. E, jel halinde e, parafinler var. Onlarla da bu e, akvaryumların içerisinde biliyorsunuz süs yapıyorlar. Onları da mum jelleriyle yapıyorlar. İçine renk katarak, işte e, mavi e, renk katarak böyle hani e, yeşilin kenarına böyle su görüntüsü veriyorlar. Mesela işte taşlarla süslüyorlar. Teraryum e, diyorlar. Oradaki bitkileri de böyle cam e, sil kutusunun içerisine e, saf suyu doldurup böyle e, suyu da sıkıp onları can, canlı tutabilirsiniz suyunu da vererek. Mesela yosun işte e, bulduysanız yosun koyabilirsiniz. Böyle e, kaktüs, küçük kaktüs türlerini büyütebilirsiniz bu şekilde. Şu an bu malzemelerle mum yapımını anlattım. Daha sonra da e, o malzemelerle size teraryum yapmayı da e, göstermek istiyorum. Hatta Ebru kiti alıp bir gün Ebru videosu, Ebru nasıl yapılır, Ebru sanatı ile ilgili de bir video çekmek istiyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.